Arkadaşlar bugün hep birlikte bizim gizli odamızı tanıtıyoruz.
Gizli oda mı yaptınız?
Evet, böyle gizli bir oda da.
Ne bu gardırobun üstüne bak. Ay ne güzel olmuş.
Ben böyle mandalina yiyorum.
Böyle ip koyduk.
Mandalina mı yiyorsun? Ne olacak o ip?
Bunlardan bu böyle kilit, böyle geçmek isteyenler bu ip böyle geldi.
Ha, barikat kurmuş orada.
Böyle dolaşıyor.
Ha, tuzak kurdun hırsızlara karşı mı?
Evet baba.
Böyle hırsızlar tabii ki de Mira eğer buraya böyle yaslanırsa olamaz.
Tehlikeli ama siz de dolanmayın, tamam mı? Ne var içine, bir girelim mi şu evin, çok merak ediyorum.
Bir gün Mina bu dolap üstüne düştü.
Hadi gel anne.
Allah korusun.
Kafası kanadı böyle.
Hadi girelim şu dolabın. Gizli geçit gibi olmuş ya. Ne kadar güzel bir oyun.
Gel üstümde düşerse.
Bakalım, dur gelelim.
Oyun yerimiz.
Ay burası ne böyle?
Bakın.
Sihirli dünya. Dur bakalım şöyle.
Bakın böyle oyun hamuru var.
Evet, burada oynamak için oyun hamuru var. Şurada böyle led bir pelikanlı, flamingolu
Evet.
Bunlar var.
pardon, bir ışık.
Bakın arkadaşlar, bugün ben mandalina böyle sıktım, üstüme döküldü annem de.
Gerçekten mi?
Evet, değiştirdi.
Evet.
Bakın böyle flamingo.
Çok güzel. Flamingo ışık. Bayıldım. Burada ne var? Burada da elbiseler mi var? Kostümler var.
Kostümler böyle.
Evet, böyle kıyafetler var. Giysi dolabı tabii çocuklar. Burada ne var?
Arkadaşlar ben şimdi bunu
İşte.
Tamam, burada da cadı malzemeleri var.
buradan kopardım.
Evet.
Ağzıma soktum, yedim.
Arkadaşlar ben bunu ağzıma sokamıyorum. Ağzımda pamukçuk çıktı. Acıyor.
Evet, ağzına pamukçuk çıkmış. Şöyle bir de dışarıdan bakalım. Komşu komşu.
Ay.
Komşu komşu çık oradan. Ay ne güzelmiş, salıncak gibi.
Arkadaşlar.
Bir bakayım mı şuradan?
Bakın.
Armin'e bakın arkadaşlar. Armin diş takmış kendine.
Canavar olmuş.
Bakayım. Canavar olmuş. Evet, vampir olmuş Armin. Bakalım şuradan. Böyle küçük bir kendilerine bir alan yapmış kızlar. Gardırobun içine böyle bir ışık koymuşlar. Böyle sevdikleri şeyleri toplamışlar.
Anne çekme.
Tamam, çekmiyorum hadi. Bağlı o ipi. Saat geç oldu aslında. Normalde uyumaları <laughs> gerekiyor. Ben de seni yerim.
<laughs> Bugün ben uyurken altıma yaptım.
Ay!
<laughs>
<laughs> Ne diyorsun? Sen altını hiç yapmıyorsun artık. Büyüdün çünkü.
Evet.
Değil mi anneciğim artık?
Artık Mina'nın
Hep tuvalete, hep tuvalete, hep tuvalete.
Hep tuvalete, evet, büyüdüğün için artık tuvalete gidiyoruz.
Amin artık bir abla oldu. Rümeysa'nın Mina'nın arasın ablası.
Evet, Rümeysa'nın Mina'nın arasının ablası oldu Armin.
Kuzenim onlarla.
Evet. Nasıl oynayacaksınız şimdi? Burada ne oynayacaksınız peki?
Burada biz cadı yapıyoruz kendimize, portakal yağı. Ondan sonra bebekler.
Biliyor musun, çocukken ben de böyle çadır yapardım. Sürekli çok severdim çadır yap. Da da da.
İçinde Amine Veriyoruz.
Parti, bir gün parti yapın da beni davet edin buraya. Ben de geleyim, olmaz mı?
Gel parti yapalım. Ama gel parti veriyoruz.
Çok güzel. Parti veriyormuş, hadi disco disco.
Bu çocuk partisi. Dıska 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 dıska.
Jinda ve Armin çok seviyor böyle dolabın içinde oynamayı, çadır yapmayı. Evin her yerinde sürekli çadırlarımız var. Oy, kafanı mı çarptın? Ama dolabın içindesiniz.
Kafaya gitti, kafa gitti.
Dikkat etmeniz gerekiyor.
Benim yüzümden, benim dirseğim yüzümden.
Evet. Biliyor musun bence ne yapalım biliyor musunuz yarın? Yarın ne videosu çekelim biliyor musunuz? Pamuk Prenses ve Cadı videosu çekelim. Bence bu çok güzel. Pamuk Prenses ve Cadı'yı çekmedik.
Pamuk Prenses kim olacak?
Biriniz Pamuk Prenses olur, biriniz Cadı olursunuz. Ben de cüce olurum artık, bilmiyorum. Çekimi ben yaptığım için.
Sen cadı.
Ama ben görünmüyorum ki. Armin cadı olsun. Armin Pamuk Prenses mi olsa acaba?
Ben Pamuk Prenses.
Ben cücü.
Pamuk Prenses mi olacaksın? Şimdi sen de cadı olursun. Olmaz mı?
Ben cüce mi olacağım böyle?
Cüce ben olayım. Cüce baban olsun. <laughs> Babanı cüce yapalım mı?
Evet.
Onu cüce gibi giydiririz, cüce olur. Olmaz mı?
Olmaz.
Niye?
Sen prenses, sen prens ol.
Kıyamıyor babasına. Ama bizi kim çekecek? Birinizin bizi çekmesi lazım.
Sen kendini çok yakışıklı yap, böyle yakışıklı yakışıklı.
Baban evde değil ki. Öyle mi? Ha, ben prens olacağım, sen?
Prenses Armin de.
Hayır hayır, orada zıplamak yok. Armin hayır. Bu ev böyle mi kalacak şimdi siz uyurken? Nasıl olacak böyle ayakkabılarınız, tarlatan, kıyafetlerinin parçaları hep buralarda.
Evet.
Burada duracak bunlar.
Ne yapayım, dağıtmayalım burayı.
Bir şey diyeceğim, ayakkabılar burada dur be.
Bakın bugün ben yatakta zıpladım.
Sen yatakta mı zıpladın?
Ben de bugün düştüm, bacağım kanadı acıdı.
Hii, kıyamam ben sana, kıyamam ben sana aşkım.
Şeye başlamadım.
Arkadaşlar ben bir şey keşfettim. Bakın şöyle bir parça alıyorsunuz.
Evet.
Ondan sonra şöyle parça. Armin bırak be.
Ne yapıyorsun onunla? Armin verir misin? Ablam bir göstersin, sonra da sana versin. Tamam Armin göster, ondan sonra da ablana veriyorsun. Çünkü ablan göstermek istedi, tamam mı? Hadi bir dene bakalım. Tamam, şimdi veriyoruz Jinda'ya. Hadi. Ne yapıyorsun Jindoş?
Evet.
Jinda'nın tokaları. Gel bakalım, göster tokalarını. Her yer dağınık.
Şöyle.
Hii, bir sürü.
Böyle bir kırmızı toka var. Sevmem kırmızı.
Ben Yunan'ın bunu yaptım.
Evet, kırmızı böyle bir taç var.
Şöyle bir şey var şöyle.
Ne bu? Elsa.
Elsa.
Elsa'lı Annalı. Arkadaşlar böyle içinde pullar var.
Ondan bir tane daha var. Bakın böyle simli simli.
Bu da simli fiyonklu bir toka. Şimdi tokalarını göstermek istedi.
Bu ne? Bu tokayı hiç sevmiyorum. Buraları buralarımı çok ağrıyor.
Acıtıyor mu? Hı, ama çok güzel bir toka biliyor musun? Orayı ben hallederim.
Bu unicornlu.
Bu da unicornlu. Unicornlu mu bu?
Ama leke var bu.
Bir şey olmaz, onu ben hallederim. Bu da böyle pullu.
Bakın bunu da hiç sevmiyorum. Bunu da demin Çıkmış kafama.
Evet, bu tokalar çok kullanışsız oluyor zaten ya. Baksana şu demirler falan çok tehlikeli çocuklar için.
Bunu da sevmiyorum.
Şuradan çıkmış mesela. Bu da şunun aynısı.
Anne yanlışlıkla iki çiçek koymuşlar.
Niye sende de iki çiçek var? Seninkinde de iki çiçek var.
Aa evet yanlış.
Yanlış değil anneciğim. Birisi Armin'in, birisi Jinda'nın aslında ama Jinda.
Arkadaşlar bu da böyle koyup böyle örüyorsunuz saçınızı.
Evet, örüyormuşuz. O da güzel aslında. Yarın deneyebiliriz bunu. Başka?
Ama bende olmaz. Bu böyle taka böyle pamuk.
Evet, bu da aslında Pamuk Prenses tokası böyle. Bu da Pamuk Prenses kostümünde kullanılıyor.
Bu da böyle Elsa'lı bir toka.
Bu da şey, bu da Pamuk Prenses tacı gibi. Aslında şöyle ikisi. Şöyle ikisini göstereyim. Bunun ikisi de Pamuk Prenses kostümünde falan.
Bir şey diyeceğim. Bu annenin en sevdiği toka çünkü hem pembe hem de Elsa'lı ve Anna'lı.
Evet, Armin tam bir Elsa aşığı, gerçekten çok seviyor. O ne?
Bakın böyle Armin'in Elsa'lı pembe bir tokası.
Bu da böyle örgü.
O benim.
Evet, bu senin Rapunzel gibi. Baksana böyle bir örgü. Aslında bayağı da kaliteli çıktı.
Hadi toplayalım.
Biz daha önce böyle çok saçlı toka aldık ama hep böyle kopup dökülüyordu. Şimdi yerine koyabiliriz anneciğim bunları, böyle toparlayalım.
Hadi toplayalım.
Ama o toka bayağı gerçekten kaliteli çıktı, biliyor musun Jinda?
Evet.
Ben çok beğendim.
Ben hemen açılacak sandım böyle düğümleri aç.
Şöyle ışıl ışıl. Ay ne güzel, insanın çocuk olası geliyor ya. Çok güzel. Şunu da şöyle koyalım.
Hatta ben bunu takmak istiyorum.
Takmak mı istiyorsun bakayım? Jinda'nın saçındaki toka da çok güzel. Mickey Mouse böyle fiyonku var, çok tatlı.
Bakın.
Ben çok seviyorum. Çok yakıştı anneciğim. Hadi onu ben sana yardım edeyim mi? Armin şu an içeride pimpon gibi bir şey oynuyor. Hadi onu koy bakalım.
Arkadaşlar bir toka daha varmış böyle.
Böyle bir de peluş tacımız var.
Ya.
Kaybolan daha yüzlerce tokamız vardır muhtemelen de.
Ve yüzlerce Barbie.
Hadi koyalım bunu da. Saçların üstüne koyalım bunu da bu tarafa böyle.
Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Size masal kitaplarımı da göstereyim. Bu şeker tozuna masallar. Bu yavru köpek kutusu. Bu papağan babacı.
Babacık. Evet böyle.
Bu bir şeftali bir şey.
Bir şeftali bin şeftali kitabı. Böyle bir sürü.
Armin hep yırttı.
Evet, Armin biraz yaramazlık.
Peter Pan. Hüzünden sevince. Bu benim okul kitabımdı.
Evet.
Bende kaldı. Çılgın öğrenci. Ay.
Ay düştü.
Dur bir dakika. Ördekler Okulu.
Jinda kitap okumayı çok seviyor.
Bu
O sözlük defterini anneciğim okulda kullanıyor. Şu sarı kitap benim.
evet. Bu kurşun asker.
Evet, şöyle göstereyim.
Bu kendini suda giren geyik. Bu Uluç'un dünyası, hayal dünyası.
Evet.
Annemin kitabı böyle bir şey.
Bu da Masal Parkı. Şu seri çok güzel arkadaşlar. Bu seriden alabilirsin.
Ben onu birkaç kere okudum.
Çok okudu Jinda bu kitabı. Bundan bir tane daha vardı. Öbürü de benim odamda herhalde. Bugün benim odamda okudun ya kitabını.
Evet, 39'a kadar.
Anne ben biraz çadırıma gireceğim. Orada biraz zaman geçireceğim. Çekelim mi onu da?
Girebilirsin. Hadi.
Hadi gel.
Nereye kaçtı topun? Nasıl alacağız? Dur alalım o topu o zaman.
Ben alırım.
Nereye gitti top? Arkaya mı? Armin beni tehdit ediyor şu an. Topunu kendi almak istediği için kendi aldı. Bize karışmadık. Bize bağırdı. Evet, Armin'in pijama <laughs> takıntısı, sürekli pijamasını yukarı çekme huyu var.
Evet, kayıyor.
Kaymıyor. Senin öyle bir takıntın var aslında. Sürekli böyle, sürekli böyle çek.
Hani zaman geçirecektik benim çadırımda.
Benim var.
Hadi girelim çadırıma.
Evet, Armin'in böyle bir Barbie'si var.
Bu
Bizim aslında Barbie'lerimiz çoktu da işte hep kayboldu.
benim oyun dünyam.
Senin oyun dünyan, küçük gizli dünyası. Şimdi burada kendini nasıl hissediyorsun kızım? Güvende mi hissediyorsun?
Benim en güzel ve en sevdiğim bebeğim.
Hoşuna mı gidiyor? Evet, evin en enteresan oyuncağı arkadaşlar.
Böyle
Şöyle garip bir oyuncak. Neden garip? Çünkü bunun elbisesi bu değildi. Saçları da bu değildi. Ama biz bunları <laughs> sonradan yaptık.
hep söküldü, keltoş oldu.
<laughs> Jinda bu bebeğine çok değer verdiği için kıyamadık atmaya. Onu böyle değerlendirdik. Biz böyle bir şeyleri atmıyoruz, değerlendiriyoruz.
Ben bazen bunu değiştiriyorum böyle.
Evet, değil mi?
Bir şey diyeceğim.
Benim ayakkabılarım var.
Ben bunu bazen şeklini değiştiriyorum.
Bakın.
Evet, Armin ne yapıyor? Armin de ayakkabılarını gösteriyor. O da turu çektik sanki biz ya. Şey gibi oldu. Anne gel çadırımı çek dedi. Şimdi geldik çadırını çekelim dedik.
Bakın.
Şöyle merak ettik. Ama bütün odayı gezdik gibi bir şey oldu. Jinda elbiselerini nasıl atmış bakın.
Arkadaşlar içine bakmak ister misiniz?
Kumbara gösterilmez ama. O Jinda'nın kumbarası. Oraya para biriktireceğiz biz, değil mi Jinda'cığım? Hı?
Aa, bir şey diyeceğim. Buraya kırılmış.
Ne kırılmış? Bir şey olmaz anneciğim. Dolabın içinde oynuyorsunuz ama. Artık toparlayalım kızlar burayı.
Bakın bu Armin'in bezi.
Jinda'cığım bak bir şey söyleyeceğim. Gel hadi çık dışarıya be.
Bir şey düştü.
Kızım gel. Al ışığını da çık dışarıya.
Ay.
Al ışığını. Anneciğim artık videoyu bitirmemiz lazım. Çünkü senin uyku saatin çoktan geçti. Uyuman gerekiyor, tamam mı? Çünkü yarın okul var. Eğer uykusuz kalırsan derslerimizi anlayamayız, kavrayamayız, tamam mı?
Tamam ama arkadaşlara bir şey söylemek istiyorum.
Tabii.
Arkadaşlar biliyor musunuz? Ben okula okul servisiyle gidiyorum. Hatta şoförün adı da Özcan.
<laughs> Çok güzel bir bilgiydi. Jinda servisle gidiyor arkadaşlar.
Hatta benim serviste iki tane arkadaşım var. Birinin adı Beste, birinin adı Asel. Her şeyden istiyor.
<laughs> Jinda günlük gazete şeylerini, şikayetlerini de söyledi.
Aynı Berna'ya Aynı Berna'ya çekmişti.
Tamam anneciğim, artık uyumamız gerekiyor.
Berna da her şey.
Jinda'cığım arkadaşlarına hoşça kal de. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.